Milli Eğitim Müdürüm, sivil toplum örgütlerimizin saygıdeğer başkanları, yönetim kurulu üyeleri ve burada çok büyük emekleri olan seçici kurulumuzun değerli yazarları, şairleri, edebiyatçıları, e, hocaları ve onlar bugün olmasaydı biz burada olmazdık. Yarışmacılarımız, öğrencilerimiz, e, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sedat kardeşimiz e, bizim zaten e, burada da yazıyor, hani e, deminki e, görselde vardı. E, bunların e, hem çıkardığımız bültenimizin e, genel yönetmeni hem de yürütme kurulumuz olarak bu faaliyetlerini sürdürdü. E, birçok açıklamayı yaptı ama ben birkaç konuya değinerek hızlıca, ödül törenindeki kardeşlerimiz daha heyecanlı, şehir dışına gelen kardeşlerimiz daha heyecanlı. E, onların heyecanlarını bir an önce inşallah e, gidereceğiz. E, bizleri üzen şu, e, maalesef görsellerimizde gördüğünüz e, o Filistin görselleri e, bu yedi Ekim'deki katliamdan çok önce çekilmiş görüntülerdi. Ve bizim yarışmamızın ilk konusu Kudüs'tü. E, bizler bu yarışmayı konuşurken, yarışmayı düzenlerken, yaparken ki ruh halimizle şimdiki arasındaki uçurumlar var. Bunu çocuğumuzu severken, bir lokma yemek yerken, evimizde otururken onun vicdan azabıyla hepimizin nasıl yüzleştiğini e, ve unutmamamız gerekir kesinlikle e, ve bununla e, nasıl sürdürebileceğimizi dualarımızla, çalışmalarımızla, en önemlisi umutlarımızla direneceğimizi, küresel emperyalizme karşı, kültür adı altında teknolojiyle, dijitalle hala sömürgeciliğini sürdüren ve bu sömürgeciliğini sürdürürken hani Ali İzzet Begoviç'in söylediği bir söz var ya, ey evlat diyor, bunların bu kadar medeni olduğuna bakma. Bunlar senin geçmişteki e, nesline yaptıkları sömürü düzenleriyle, köle düzenleriyle bu varlığı elde ettiler ve hala bunu sürdürüyorlar. Ama dışarıdan baktıklarında medeni gözüküyorlar. Onların bu köle düzenleri, bu sürdürdükleri emperyalist savaşlarla değil, şimdi araçlar değişti. Küresel baskılarla, markalarla, medyalarla, sosyal medya platformlarıyla maalesef bu sömürü düzenlerini hala sürdürüyorlar. İşte bizim burada yarışmamızın teması için gerçekten irademizin ne kadar önemli olduğunu ve en önemlisi umudumuzu gençlere yönelik umudumuzu yitirmemiz konusunda çok ciddi önümüze önergeler koyuyorlar. Net araştırmalar koyuyorlar ve inşallah bizler diyoruz ki ebeveynler olarak, özellikle gençler olarak direneceğiz, direneceğiz. Onların bu bütün dayatmalarına karşı inşallah e, bu hak batıl mücadelesinde başarılı olacağız. Tabii bunları yapmak, kürsülerde konuşmak kolay. Sözle söylemek kolay. Bunların icrası için çaba sarf etmek lazım. Gençlerimize güvenmemiz kesinlikle şart. Hani gençler için olmadık şeyler söylüyorlar. Bunu çok bilinçli yapıyorlar, biliyor musunuz? Efendim şimdiki gençlere güvenilmezmiş. Şimdiki gençler böyleymiş. Özellikle itibarsızlaştırıyorlar. Biz buna karşı direneceğiz. Biz bunu kendi aramızda konuşurken diyoruz ki biz gençlerimiz için söylenenleri o gün on beş Temmuz akşamında, gecesinde hiç kimse bir şey demediğinde sokaklara çıkan gençlerimizin ne kadar da hazırlıklı olduğunu, zihinlerinin hazırlıklı olduğunu görmüş olduk. Ve bunu da inşallah biz sürdüreceğiz. Şimdi Mavera Eğitim e, Vakfımızın yaptığı geçmişteki, hatırlatmak istiyorum bazı dostlarımıza. iki bin on sekizde Kudüs konulu yaptık. iki bin on dokuzda Küresel Barış ve Adalet Ali İzzet Begoviç anısına düzenledik. iki bin yirmide Fıtratın Çağrısı, iki bin yirmi birde İyilik Bende Başlar, yani başkasında değil kendimizde başlar dedik. Çok güzel bir yarışmalar gerçekleşti. iki bin yirmi ikide Dünya yeniden kurgulanırken sözümüz var dedik. Onu da Malcolm X anısına gerçekleştirdik. Ve geçtiğimiz yıl ise özünü bil, özgür ol dedik. Yani öze dönüşün, özle bir daha birleşmenin, bütün bu baskılardan e, arınmanın en önemli kavramının kendinin özünü bilince insanın özgür olabileceğini çok güzel yazılar gerçekleşti. Ve sevgili dostlar, şunu bilmenizi istiyoruz. Bizim buradaki maksadımız, az önce Sedat kardeşimiz söyledi, yeni yazarlar yetişsin ve yarışmaya katılan bin seksen yedi yazımızı birer berceste alarak, yani onların dört beş tane cümlelerinden bir kitap elde ediyoruz. Yani yarışmada kabul olan, yazısı kabul olan bin seksen yedi kişi aradan on yıl geçince benim kitapta bir yazım çıktı diyecek. O kitabı kendilerine gönderiyor Sayın Kaymakamım. Kendilerine gidiyor. Ailelerini okumuş oluyorlar. Orada bir bercesteleri yayınlanıyor. Yarışmayı kazanan, saygıdeğer hocalarımızın, jüri üyelerimizin takdir ettiği yarışmayı kazananların kitabı ise İngilizce, Arapça ve Türkçe olarak yayınlıyoruz. Bir kitapta. Aynı kitapta bunu düzenliyoruz. Çünkü biz diyoruz ki bir defa yazmak üzere yazmasınlar.
Daha sonra bu öğrenci kardeşlerimizle yazarlık atölyelerinden hem online'la hem de mümkün olduğu zaman yılda bir veya iki defa da yüz yüze bu e, çalışmaları sürdürmek. Biz buraya gelmeden önce vakıfta buluştuk. Hem e, seçici kurulumuzla hem öğrencilerimizle ve onlarla sonra beraber buraya geldik. Orada da bunu yeniledik. İnşallah e, hocalarımız o öğrencilerimizle iletişimlerini sürdüreceklerdir. Ben burada e, bugünkü yarışmamızın sonuçlarıyla ilgili birkaç cümle etmek isterim. Ee, Üstad Sezai Karakoç'un çok hoş bir umuda yönelik sözlerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, Temel abi, senden de izin alarak paylaşıyorum. Kaybedildiği takdirde en büyük felaketin yaşanacağı şeydir umut. Yani kaybedildiği takdirde en büyük felaketin yaşanacağı diye tespit yapıyor. Ardından içinde bulunduğumuz durumdan daha kötüsü umudumuzu kaybetmektir. Bir mevcut anı, bir de geleceği bize böyle özetliyor merhum. Bu açıdan baktığımızda inşallah iradeni kuşan, umudunu yeşerti biz nesillerden nesillere yayacağız. Biz bu faaliyetimizi sürdürürken Mavera Eğitim ve Sağlık Vakfı özellikle online eğitim üzerine çok ciddi çalışmalar yaptı. Malumunuz bu pandemi sürecinde çokça yayıldı. Hani bir proje olarak çıkan pandeminin eksileri var. Çok bizi dayattıkları, evlerimize tıkamaları, uzaktan çalışmaları var. Ama buna karşı hem direnmek hem bunları doğru okumak adına da uzaktan erişimle, uzaktan eğitimle ilgili de Mavera Vakfı daha pandemi öncesinde çok ciddi bir yayıncılığa başlamıştı. Bu anlamda size birkaç rakamla bunu söylemek isterim. Mavera Akademi'de biz Ocak-Mayıs arasında on bine aşkın gençle Mavera Akademi'de eğitim görüyoruz. Bunu yaparken de bir konularımızı açıkladığımızda online kayıtlar gerçekleşiyor. on kişilik, yirmi kişilik sınıflarımızla bir, bütün bu programları sürdürüyoruz. Birazcık daha özelde bir programlar yaptığımızda ikinci bir markamız Karavan Akademi diye geçiyor. Burada da e, daha az kişiyle daha birçok faaliyeti gerçekleştiriyoruz. Yine İstanbul'da oturan, Üsküdar'ımızda oturan, Anadolu yakasında oturan e, kardeşlerimiz için bir yirmi sekiz Temmuz arasında yaz okulu düzenliyor, düzenliyoruz. on tane atölyeyle beş on üç yaş arası çocuklarımıza eğitimler veriyoruz. Az önce size bahsettiğim bu eğitim faaliyetlerinin içerisinde bir yandan atölyeler, bir yandan sanat, şiir, edebiyat, coğrafya, bilim sürerken uzaktan Kur'an-ı Kerim eğitimi konusunda da on kişilik sınıflarla sürdürüyoruz. Hem Türkiye'de hem Türkiye dışından çokça eğitimcimiz buna iştirak ediyor. Online olduğu için bu eğitim bunu sürdürüyoruz. Yine iyiliğin estetik haline Mavera sanat faaliyetleri dedik ve bu sloganla yola çıkarak da resim, hat, ebru, musiki gibi atölyelerimizle de yüz yüze eğitimimizi sürdürüyoruz. Bunların bazılarını, bazı konularında yine online olarak sürdürüyoruz. Yine önemli bir e, YouTube üzerinden yaptığımız bir yayın. Mehmet Koca Başkanımız e, bize sık sık derdi ki arkadaşlar herkes telefonu çıkarsın. YouTube'dan Mavera, kim size de öneriyorum yani. Mavera T V'ye abone olun lütfen. Yani tarama yaptığınızda Mavera T V çıkar. Ona abone olduğunuzda haftada yap-, yaptığımız yedi sekiz yayınımızı görebilirsiniz. on ikiye kadar çıkardık değil mi Mehmet Bey? Yani biz bu on iki yayınımızla e, e, şunu diyebilirsiniz. Ya bu on iki yayında benim izleyeceğim bir şey yoktur. İnanın o kadar geniş bir yelpazeyle bir yayınlar var ki bu yayınların içinde seyahat var, edebiyat var, e, din ilimleri, sosyal bilimler, e, düşünceye yönelik birçok e, kişiyle, yani İstanbul'da bulunsun, yurt dışında bulunsun, bunu online yaptığımız için çok ciddi bir e, Mavera T V'de kendinize ait bir konuya mutlaka rastlarsınız. Buna emin olun. Bugün şu anda yapamayanlar Mavera T V'ye mutlaka abone olsunlar. Ve biz son üç yüz altmış beş günde bir milyon iki yüz bin kuruluşundan itibaren de dört milyon sekiz yüz bin izlemeye kavuşmuş olduk. Ve bunu da daha da çoğaltmamız lazım. Yine kardeşlerimizle beraber öğrencilerimizle yaptığımız burs faaliyetlerimiz var. Ve biz bu burs faaliyetlerimizi birinci sınıftan alıp dördüncü sınıfa kadar sürdürüyoruz. Şu anda da dört yüz elli öğrencimize bu bursu sürdürüyoruz. Biz bu kaynağımızı, yani bu kaynağımızı nereden buluyorsunuz diye soracak olursanız burs faaliyeti için zekat kaynağımızı kullanıyoruz. Diğer faaliyetlerimiz için mütevelli üye kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bütün sabit masraflarımızı gerçekleştiriyor. Bir projeye çıktığımızda, Mavera T V'nin masraflarına, bu yarışmanın masraflarına çıktığımızda ise bir duyuruya çıkıyoruz ve Allah'a hamdolsun çıktığımız duyuruda da bu bütçelerimizi buluyoruz. Yani kaynağımızı bağışlarla alıyoruz, sonra faaliyete başlıyoruz. Bu sürdürülebilirlik getiriyor. Bu bir e, faaliyeti bir yıl yapıp ikinci yıl yapmamayı değil, sürekli yükselterek yapmayı gerektiriyor. Allah'a hamdolsun bunu çoğaltıyoruz. Ben iki tane bu vakfımızın bu faaliyetlerinden beraber kendisinden çıkan bir e, vakfımız doğdu. Karz-ı Hasen Vakfı. E, burada genç kardeşlerimiz var. Karz-ı Hasen Vakfı'nı birkaç cümleyle özetleyeyim. Karz-ı Hasen e, biliyorsunuz e, yani Borcun iyiliğini Cenab-ı Allah bizlere e, emrediyor, tavsiye ediyor ve biz de bu borç vermeyi otuz dört yaşından gün almamış ilk defa evlenen gençlerimize borç veriyoruz. Hem kızımıza hem damadımıza. Diyoruz ki otuz üç yaşındaysanız, otuz dörtten gün almadıysanız bize başvuracaksınız. Ödeme koşullarını beraber konuşacağız ve bugüne kadar da yedi yüz yirmi aileye biz e, burs verdik. E, burs verdik diyorum, özür dilerim, e, borç verdik. Ve borcu da diyoruz ki ödeme şekilleriniz nasıl sizin? Kaymakam Bey'imize geçen hafta e, günlerde anlattık. Dedik ki takı töreninde Sayın Valim dedi ki işte yüzde yirmi beşini öde, geri kalanını taksitlendirelim. E, ve bunu da Allah'a hamdolsun sürdürüyoruz. E, bunu duyurmak istedim. Öğrencilerimiz, kardeşlerimiz bizlere başvurabilirler. Yine bu faaliyetlerimizi sürdürünce, Üsküdar'da olunca, bir üniversiteler şehrinin içerisinde olunca da e, sağ olsun hocamız da aramızda Abdülhamit Birişik hocamız bize bir proje getirdi. O İSAM'da yıllar önce yaptığı çalışmalarla beraber Hint Alt Kıtası Araştırmalar Merkezi diye bir merkez kurduk. Onun yönetim yeri ayrıca Bağlarbaşı'nda. Hint alt e, kıtasının içerisinde Hindistan, Pakistan, Bangladeş ve Sri Lanka var. Burada e, bu bizim gönül coğrafyamızla aramızdaki bu kadar yüksek sayıda bir Müslümanlarla ilgili biz bilgi sahibi değiliz. Çoğu konuda araştırmalarımız var, öğrencilerimiz var. Bunlar arasında inşallah öğrencilerimizle iletişim, kültürel ilişkiler, özellikle araştırmaları e, sürdüreceğiz. Ve bununla ilgili de ayrı bir heyet, ayrı bir yönetim kurulu oluştu. Yani Mavera bir yandan faaliyetlerini sürdürünce bir yandan da bir platform olarak çeşitli projelere açık olduğunu ve bunu gerçekleştirmek isterken de yine kaynağını hayırseverlerden, dostlardan projeyi doğru anlatarak oluşturuyor. Ben Mavera'yı böyle kısa bir e, esas yarışma için geldik. Gençlerimiz heyecanlı. Bu heyecanları giderinceye kadar bundan da bahsetmek istedim. Özellikle şehir dışından katılan e, sağ olsun bizim değerlendirme kurulu üyelerimiz var. Sağ olsunlar. Hem emek verdiler hem bugün törene geldiler. Yine gençlerimiz e, ödül kazanan şehir içinden de var, şehir dışından da kardeşlerimiz var. Katılan bütün dostlarımıza, sivil toplum örgütlerimize, saygıdeğer protokolümüze, bütün kardeşlerimize tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.